Efendim merhabalar. Aslında uzun zamandır size A K P Türkiye'sinin, A K P iktidarının, Erdoğan figürünün uluslararası ilişkilerdeki yansıması nedir? Küresel eksende demokratik rejimler Erdoğan'a ne kadar kıymet veriyor? Uluslararası ilişkilerde Erdoğan'ın yaptığı açıklamalar ne kadar etkili oluyor ya da olmuyor gibi bir konuyu anlatmak üzere bir yayın yapmak istiyordum. Ama patlayan bombalar, ortaya çıkan rakamlar, sürekli değişkenlik içinde olan gündemden nefes alıp bu yayını yapamamıştım. Şimdi şöyle bir hikaye anlatacağım size. Erdoğan aslında İslamcı gelenekten gelen, çok da saygı duyulmayan, ona şüpheyle bakılan bir adamdı. Ama o kadar güçlü bir şekilde Avrupa Birliği kartını oynadı. Avrupa'daki ezberleri o çok güçlü P R yaparak ve o dönem çok önemli insanlarla çalışıyordu. Şimdi isimlerini burada zikretmeyeceğim, bazılarını unutabilirim diye. Gerçekten dünyadaki önemli kişilere ulaşabilen, onlar üstünde etkili olabilen aktörlerle çalışıyordu. Bugün olduğu gibi işte hiçbir yerde bir şey olamamış, reise sadakatinden dolayı koskocaman binaların üstünde oturup oraya buraya afra tafra satan cahil cühela takımıyla çalışmıyordu ve netice alıyordu. Bir örnek vereyim size. Almanya'nın işte böyle daha alt tabaka kesimlerin okuduğu, bulvar gazetesi diyebileceğimiz ama çok satan, çok etkili Bild gazetesine bile açık mektup gönderip Alman halkına seslenmişti. Düşünebiliyor musunuz? Bunları Erdoğan yapıyordu. Avrupa Birliği'ne girebilmek için, orada mesafe kat edebilmek için kamuoyunu da döndürmeye çalışıyordu ve siyasilere diyordu ki siz sizin kamuoyunuzu bize bırakın, biz onu da döndürürüz. Bu kadar meydan okuyabilen ve dersini çalışarak dış politikada bir kuyumcu hassasiyetiyle adım atan bir adamdı. Yakından takip ettiğim için biliyorum, bazı gezilerini birebir gözlemlediğim için çok yakından ve iyi biliyorum ve etkili oluyordu. Ve etkili oluyordu derken baş döndürücü bir hızla etkili oluyordu. Hatta Schröder bir keresinde şöyle demişti. Erdoğan'ı tanıdıktan sonra, partisini kurduktan kısa bir süre sonra nasıl bu kadar çok oy alabildiğini yakından müşahede ettim. Schröder de çok prestijli bir adam değil Batı'da ama bu kadar sıcak ilişkiler kurup doğru adımlar atıp netice alabilen bir aktör vardı karşımızda. Peki bu adama ne oldu? Bu adamın başı Arap Baharı ile birlikte döndü. Dış politikadaki dönüşü anlatıyorum. İç politikadaki tamamen on yedi yirmi beş dosyasıyla ortaya çıkan yolsuzluklardan sonra Erdoğan hikayesi bitmiştir. Tek bir şansı kalmıştır. Bir tek adam rejimi kurup sistemi hanedanlığının üstüne nikahlayıp oradan yoluna devam etmek. Bunu bugüne kadar Kısmen kurduğu ittifaklar sayesinde başardı. Ama dış politikadaki çöküşün nedeni bu Arap Baharı'nda Neo-Osmanlıcı zihniyet bunun başını öyle bir döndürdü ki dünyada ne oluyor, bizim çapımız ne kadar, buradan bir devrim çıkar mı, bu insanlar üstüne bir rejim inşa edilebilir mi? Arap dünyasını kastediyorum. Bakın bir demokrasi inşa edilebilir mi bile demiyorum. Tüm bunları denedikten sonra geldiği nokta şu: Doğu'da, Orta Doğu'da kendisi Esad'a niçin saldırmıştı? Oradaki iç savaşı niçin körüklemişti? Esad despot bir tek adam rejimi olduğu için değil mi? Peki Erdoğan rejimi ne şimdi? E, gülerek anlatmamın sebebi bu işte. Tüm bunları neden anlattım? Geldiği nokta bu. Erdoğan içeride medyayı yok eden, halkını hapseden bir buçuk milyon, iki milyon insana terörist olduklarını iddia ederek dava açan, yeryüzünde en geniş terörist davasını açan ve insanları bu dava içinde hayatlarını karartıp işte hapislere atan, yeryüzünde yaşayıp da en çok başörtülü tutuklayan, başörtüsü üstünden siyaset yapmaya kalkıyor ya, başörtüsü üstünden siyaset yapmaya çalışıyor. İddia ediyorum yeryüzünde en çok başörtülü kadın tutuklayan, en çok çocuk tutuklayan lider olarak tarihe geçtikten sonra insanlar Erdoğan'la aynı karede poz vermemek için her şeyi yapıyor. Gelişmiş demokrasilerin önemli aktörleri Erdoğan'la ne zaman buluşuyorlar? Ukrayna savaşı oluyor, mecbur kalıyorlar. Ne zaman buluşuyorlar? Göçmenler dalga dalga, işte Erdoğan onları bir şey gibi, e, hadi o benzetmeyi yapmayayım ama canlı bir e, mayın tarlasına sürülmüş kobay gibi kullandığı için işte gelip atlayıp pazarlık yapıp bir şeyler yapıyorlar. Bunun dışında Erdoğan'la birlikte bir araya gelen, onu davet eden, onunla büyük projeler üstünde konuşan artık lider kalmadı. O da ne yapıyor? Bakıyor ki ben bu ligin oyuncusu değilim. Ben bu ligde oynayamayacağım çok net bir şekilde gözüküyor. O zaman benim kendime yeni bir lig bulmam lazım. Ne yaptı? Gitti Şangay kapısına demir attı. Beni de alın, ben burada işte en azından gözlemci olayım. Onlarla vücut dilini kullanarak şakalaşıyor, el ense çekiyor, elini tutmaya çalışıyor Putin'in. He, işte böyle yaparsan, böyle yaparsan, diktatör rejimlere sahip çıkarsan, onların söylemleriyle dış politika yaparsan, çağrıldığın NATO zirvesinde en önemli kararların alınacağı toplantıya davet edilmezsin. A B D Başkanı Biden'ın Polonya'daki krizi görüşmek üzere NATO üyesi G yirmi liderlerini çağırıp kendisini neden çağırmadığını Erdoğan'a sormuşlar. Erdoğan bu soruyu sorunca suratının şekli değişti, dudaklarının şekli değişti. Neden biliyor musunuz? Çünkü Erdoğan senede bir ya da iki kere gerçek bir gazetecinin karşısına çıkıyor. Diğer gazeteci gibi görünen, böyle o kılıkta piyasaya sürülmüş Türkiye'deki gazeteciler E, rejimin lejyonerleri, paralı askerleri, onlar gazetecilik yapmıyorlar. Ellerine tutuşturmuş soruları ya da Erdoğan'ın sormasını isteyebileceği soruları sorup karşıya geçiyorlar. İşte yurt dışına çıktığında gerçek bir gazeteciyle karşı karşıya geldiğinde diyor ki şurada otelde Biden bir küresel krizi tartışmak üzere Polonya'ya düşen bombaları ve onun akıbetini tartışmak üzere önemli NATO ülkeleriyle birlikte aynı masaya oturdu. Sen niye orada yoksun Waldo diyor. O da diyor ki başka çağrılmayanlar da var. Onları niye sormuyorsun da bunu soruyorsun? Gazeteciyi fırçalıyor. Böyle soru mu olur diyor. Sen başka çağrılmayanlar da var. Ben o çapsız ülkeler gibiyim. Ben o işte hiçbir etkisi olmayan ülkeler gibiyim. Onlara da sorsana niye taraf tutuyorsun? İşte bizi zaten diyor önemli şeyler oldukları zaman çağırıyorlar. Demek ki bu önemsiz bir şey. Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Bu Türkiye'deki Erdoğan rejimini destekleyenlerin satın alabileceği bir söylem. Hoşlarına bile gitmiş olabilir bu. Bakın reis gazetecinin ağzının payını nasıl verdi diye. Ama sonuç ne biliyor musunuz? Sonuç şu. Küresel kararların alındığı hiçbir masada yoksun. Dahasını söyleyeyim mi? G yirmiye davet ediliyorsun ama artık G yirmi ülkeleri içinde de değilsin. O listelerde yoksun. Gelişmiş ekonomilerde ilk yirmi arasında bile değilsin. İlk ona sokacaktılar Türkiye'yi, artık ilk yirmi içinde bile değiller. Çok daha kötüsü ise şu. Sana güvenilir bir partner olarak bakmıyorlar. Sen çok net bir şekilde despot rejimlerle aynı masaya oturan, onların kullandığı yöntemleri kullanan ve istikametini onlarla aynı yöne çevirmiş bir adamsın. Onun için Erdoğan'ın küresel eksendeki rolünün ne olduğunu bu gazeteci sorduğu çok basit bir soruyla aslında ortaya çıkartmış, deşifre etmiş oldu. Erdoğan sadece mecbur kalındığı zaman görüşülebilen bir adamdır. Bunun ötesinde en ufak bir etkisi yoktur. En ufak bir etkisinin olmadığı Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırlarından belli değil mi? Kümeler halinde, kitleler halinde, taburlar gibi Afganlılar geliyor, elini kolunu sallayarak jandarmanın gözetiminde, gözlerimle gördüm sosyal medyada, jandarmanın gözetiminde Türkiye'ye giriyor. Şimdi böyle bir göçmen kabul şeyi yok, programı yok. Gelirsin, teslim olursun, gerekçelerini söylersin, seni dinlerler, gerekçelerin gerçekten insani gerekçelerse bir insan hakkı olan göçmenlik statüsünü kazanırsın. Ama ipini kopartan, elini kolunu sallaya sallaya Türkiye'ye geliyor. Sonra da terör yaptıklarında bunlar dün geldi P K K soktu diye hikaye anlatılıyor.
Akşener bugün bunun altını çizmiş ve diyor ki dört ay ülkemizde kaçak yaşamaya göz yummuşsunuz, gelmiş terör eylemleri yapmış ama sizin bunlara karşı duracak, bir çözüm bulacak en ufak bir reçeteniz bile yok. Evet, küresel eksende ne yaptığı belli olmayan, nerede durduğu belli olmayan Erdoğan'ın sınırlarının, ülkesinin koruduğu sınırlarının da nerede olduğu belli değil. Bu kadar ciddi terör saldırılarının olduğu günlerde bari oralara, oralardan bu görüntüleri vermemeleri gerekiyor. Ama nasıl olsa tüm medya ellerinde, birisi terör yaptığı zaman biz onu istediğimiz yere yazarız, halka böyle anlatırız. Biz Karlov suikastini bile El Nusra üstlenmişti. Daha sonra ocu bucular yaptı diye millete bunu yedirdik, karşıya geçtik. Peki, M A K araştırma şirketinin sonuçlarıyla yorumu tamamlayacağım. Oldukça sağlıklı sonuçlar olduğuna inandığım için tetkik ettim. Sizlerle paylaşma kararı aldım. Kasım ayının ilk haftasında gelen Ekim ayına yönelik sonuçlarda A K P'nin otuz iki otuz üç bandında olduğunu söylüyor M A K araştırma. Belki bunu tasdik eden altıncı yedinci araştırma şirketi oldu. M H P'nin de sekiz bandında olduğunu söylüyor. İkisinin toplam kırk kırk bir bandına oturduğunu söyleyebiliriz. Belki Büyük Birlik Partisi ile, belki işte küçük kurdukları ittifaklarla bu kırk üç kırk dörtlere kadar çıkabilir. Millet İttifakı ne durumda? C H P yirmi dört yirmi beş arası çıkıyor oy oranları. İyi Parti'nin oy oranının on beş artı eksi olduğunu söylüyor M A K araştırma. İkisinin toplamında kırka oturduğunu gözlemliyoruz. Bu Millet İttifakı ama altılı masaya geçtiğimiz zaman diğer partilerin oy oranlarının yüzde beş civarında olduğunu görüyoruz ve altılı masanın oy oranının yüzde kırk beşe kadar yükseldiği gözlemleniyor. Yani aslında başa başa yakın bir şey var. Cumhur İttifakı kırk bir kırk iki civarında, Büyük Birliği, işte doğudaki bazı kontaklarını ve katkılarını da buna eklersek geride kalan yüzde on beşlik bir açık var. Peki bu yüzde on beşlik açık kime ait? Bu yüzde on beşlik açığın yüzde onu hepinizin bildiği gibi H D P'nin oy oranı, yüzde beşinin de Zafer Partisi, Vatan Partisi, Bağımsız Türkiye Partisi gibi partilerin üzerinde olduğunu, bunların görünürde hiçbir ittifakta olmadıklarını ama bunların seçmenlerinin Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceğini yakından araştırmamız gerekiyor. Evet, tüm anketlerdeki tablo şu. Türk siyasi yelpazesi karpuz gibi ikiye yarılmış. H D P seçmeninin tercihlerini almayı başarabilen güçlü bir aday Cumhurbaşkanı olacak. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.